Selamlar herkese. Bugün reyting rekorları kıran, herkesin konuştuğu dizi hakkında biz de konuşacağız. Peki bu dizi hangisi? Taşacak Bu Deniz. İlk çıktığında fragmandaki bazı şeyler hatırlarsanız biraz tuhaftı.
Esme. Esme de.
Koçari geber da.
Fakat sonrasında dizi yayınlandı ve herkes bayıla bayıla izlemeye başladı. Hatta görüşmelerini, randevularını bile bu diziye göre ayarlar oldular. İçimizi ısıtan, kalbimize dokunan bazı sahneler var değil mi? Bu sahnelerin çoğunda ben iki karakteri görüyorum. Oruç ve Eleni. Biz bugün bu iki karakterin psikolojik analizini yapacağız. O zaman başlayalım.
Diziyi izlerken çoğumuzun içinde bir huzursuzluk oluşuyor. Çünkü izlediğimiz şey klasik bir aşk hikayesi değil. Daha çok şu soruyla yüzleşiyoruz. İnsan hayatta kalmak için duygularından ne kadar vazgeçebilir? Ve belki de daha zoru, insan sevdiği kişiye hayatta kalma modundayken gerçekten iyi gelebilir mi? Bu yüzden bu analizin omurgasına bağlanma kuramını koyuyorum. Çünkü Oruç ve Eleni arasındaki gerilim en temelde iki farklı bağlanma biçiminin çarpışması. Bağlanma kuramı şunu söyler. Biz ilişkilerde bugünkü halimize değil, geçmişte öğrendiğimiz güven diliyle var oluruz. Yani nasıl sevileceğini çoğu zaman bilinçli olarak seçmeyiz, öğrenmiş oluruz. Oruç'a baktığımızda duygusal olarak kaçıngan bir bağlanma örüntüsü görüyoruz. Kaçıngan bağlanma demek, insanın yakınlığı istememesi değil, yakınlığın getirdiği duygusal bedelden kaçınması demek. Oruç güçlü, kontrollü, soğukkanlı görünür. Çünkü onun dünyasında kontrol güvenliğin eş anlamlısıdır. Kontrol kaybolursa duygular taşar ve Oruç duygularının taştığı yerde hayatta kalamayacağını öğrenmiş biridir. Bu yüzden Oruç için mesafe bir soğukluk değil, bir savunma mekanizmasıdır. Yaklaşır ama tam teslim olmaz. Sever ama kendini bırakmaz. Çünkü bir noktada şunu öğrenmiştir. Yakınlık risklidir. Eleni'ye baktığımızda ise kaygılı ve travmatik bir bağlanma görüyoruz. Kaygılı bağlanma, beni bırakacak mısın sorusunun ilişkide sürekli açık hale gelmesidir. Eleni ilişkide var olmak ister, bağ kurmak ister ama aynı zamanda kaybetme korkusu çok yüksektir. Bu yüzden zaman zaman fazlaca verir, fazla dayanır. Eleni için ilişki sadece sevgi değildir. Aynı zamanda bir tutunma alanıdır. Yani ilişki bittiğinde sadece bir insanı değil, bir zemini kaybedeceğini hisseder. Bu yüzden Eleni'nin verdiği mücadele çoğu zaman karşı taraf için fazla görünür.
Ama onun iç dünyasında bu hayatta kalma çabasıdır. İşte bu noktada ilişkiyi anlamak için travma kuramı devreye giriyor. Çünkü bu iki karakter de güvenli bir zeminde bağlanmıyor. Sürekli bir tehdit algısı var, sürekli tetikte olan sinir sistemi var. Yani bu bir rahat ilişki değil, bu bir hayatta kalma ilişkisi. Travma yaşayan insanın sinir sistemi şunu öğrenir: Tehlike her an olabilir. Bu durumda beyin sevgi ile tehlikeyi ayırt etmekte zorlanır. İşte burada travma bağlanması dediğimiz şey oluşur. Yani acı ile yakınlık aynı anda yaşanır. İnsan kendisine zarar veren bağdan bile bile kopamaz. Çünkü o bağ aynı zamanda tanıdıktır. Bu yüzden Oruç ve Eleni arasındaki bağ sağlıklı ya da sağlıksız diye kolayca etiketlenemez. Bu bağ düzenleyici bir bağdır. Yani her ikisi de bu ilişki sayesinde ayakta kalmaktadır. Ama aynı ilişki onları yaralamaktadır da. Burada psikodinamik açıdan baktığımızda Oruç'un bastırılmış bir öfke yaşadığını görürüz. Duyguya temas etmek yerine eyleme geçer. Hissetmektense yapmayı seçer. Çünkü hissetmek kontrol kaybı demektir. Oruç'un güçlü görünme ihtiyacı bir karakter özelliği değil, bir hayatta kalma becerisidir. Eleni ise duyguyla teması koparmamıştır. Ama bu da onu savunmasız kılar. Eleni için sevgi biraz da acıya katlanmak demektir. Çünkü geçmişte sevgiyle acı yan yana yaşanmıştır. Bu yüzden Eleni'nin fedakarlığı romantik değil, öğrenilmiş bir ilişki biçimidir. Ve tam burada şunu fark ederiz. Oruç'un savaşı dışarıda, Eleni'nin savaşı ise içeridedir. Bu ilişkiyi farklı kılan bir diğer katman ise varoluşçu psikoloji. Çünkü bu dizi bize sadece kim kimi seviyoru değil, insan kim olarak kalıyoru da soruyor. Varoluşçu bakış şunu sorar: Bu koşullarda ben kimim? Oruç için anlam eylemde ve sorumlulukta şekillenir. Yapabildiği sürece vardır. Kontrol edebildiği sürece ayaktadır. Eleni içinse anlam ilişkide ve bağdan doğar. Birine dokunduğu, birine temas ettiği sürece vardır. İkisi de aynı denizin içindedir ama biri yüzerek, diğeri tutunarak hayatta kalır. Bu yüzden bu ilişki bize şunu çok net gösterir. Aynı travmayı yaşayan insanlar bile farklı anlamlar üretir. Aynı acı farklı yönlere savurur. İstersen şema terapisiyle de kısaca bakalım. Oruç'ta duygusal yoksunluk ve güçlü olmalıyım şemaları çok baskın. Eleni'de ise terk edilme ve kendini feda şemaları devrede. Yani biri duygudan uzaklaşarak, diğeri duygunun içine girerek hayatta kalmakta. Ve belki de dizinin en can alıcı tarafı da tam burası.
Bu iki insan kötü oldukları için değil, yaralı oldukları için birbirlerine zor gelirler. Bu yüzden dizi izlerken şunu sormak daha anlamlı. Kim yanlış yaptı değil, kim hangi yarasıyla ilişkiye girdi?
İki karakter de kendi psikolojik yükleriyle aynı denize düşüyor. Yani bu deniz muhakkak taşıyor. Elbette insan psikolojik yüklerini atmadan sevebilir. Ama bu şekilde seviyorsa o zaman her zaman o aşk acı verir. Siz ne düşünüyorsunuz?